Evet çocuklar merhaba. Geçtiğimiz derste üçgen yayınları sayfa 90'ı çözmüştük. Şimdi 91'deki alıştırmamıza devam ediyoruz. Üretim, dağıtım ve tüketim öğrenme alanımızla ilgili alıştırmamıza başlayalım. Kağıdın yolculuğu. Kağıdın üretim aşamaları sırasıyla verilmiştir. Kağıdın üretimi ile ilgili araştırma yaparak üretim aşamalarını örnekteki gibi kısaca açıklayınız. Kağıdın ham maddesi nedir? Ağaçlardır. Ağaçlardan ne elde edilir? Kütük. Kütükler kağıt fabrikasına götürülür ve beraberinde bakalım neler yapılıyor. Kütükler kamyona yükleniyor ve fabrikalarda özel işlemlerden geçirilerek ince plakalar haline getiriliyor. Plaka nedir? Plaka, metal yaprak, metal levha anlamına gelir. Fabrikalarda ince plakalar haline getirildikten sonra kimyasal maddelerle kağıt hamuru elde edilir. Kağıt hamuru ihtiyaca göre çeşitli boylardan kağıtlar elde edilir. A3 boyutu, A4 boyutu, A5 boyutu gibi. Elde edilen kağıtlarla birlikte ise matbaalarda ve çeşitli kurumlarda kullanılır. Kağıt rulosu diyoruz. Bu kağıt bobinleri dediğimiz şu görselde bakınız. Bu kağıt bobinlerinden matbaalarda, çeşitli kurumlarda faydalanılabiliyor. Demek ki bir kağıdın yolculuğu kütüklerden başlayarak matbaaya kadar süren, giden bir serüveni içermektedir. Evet, bir sonraki dersimizde gelir, gider ve bütçe konusuna değineceğiz arkadaşlar. Teşekkür ederim.